Değerli M beş Prime izleyicileri, hepinize bir kez daha merhaba. Ben Ardan Zentürk, M beş Savunma ve Strateji Dergisi Genel Yayın Yönetmeniyim. Bildiğiniz gibi bu e, mecrada, bu kanalda yayınlanan e, bütün e, videolarıma ve analizlerimi bu titrimi hatırlatarak başlıyorum. Niye? Çünkü M beş Prime esasında çok genişlemekte olan bir yayın ekibinin bir parçası. Bu yayın ekibinin başlangıç noktasını tabii ki kırk sekiz yıllık Türkiye'nin en eski savunma ve strateji dergisi olan M beş oluşturuyor. Ve M beş şimdi yeni bir atak daha gerçekleştiriyor. Önümüzdeki dönemde daha net anlatacağız. İngilizce üç aylık bir yayın organıyla dünyaya çıkıyor. Çünkü milli ve yerli savunma sanayimiz e, bu ölçekte güçlenirken Türkiye'nin de iyi kötü sesini duyuracak bir yayın organına ihtiyacı olduğunu düşündük. Dünyanın en önde gelen dağıtım şirketleri tarafından dağıtılacak bir dergi olarak e, yakın bir gelecekte gururla sizlere ne yaptığımızı aktaracağız. bir dakika on beş saniyelik bu reklamlardan <laughs> sonra isterseniz konunun esasına geçelim. Şimdi konunun esası esa-, aslında bizim de e, Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkimizde yaşanılan krizlere ışık tutması açısından önemli. Niye ışık tutuyor? Amerika tarzı e, düşünce sistematiğini daha iyi anlamamız için. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisi özellikle bin dokuz yüz altmış dört Kıbrıs e, krizi sırasında dönemin Amerikan Başkanı Lyndon Johnson'ın, e, dönemin e, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı İsmet İnönü'ye yazmış olduğu ve tarihe Johnson mektubu olarak geçen o mektupla beraber sürekli bir inişli çıkışlı bir seyir izledi. Yani Lozan Anlaşması'yla bin dokuz yüz yirmi üç yılında kendi kanı ve canıyla kurulmuş bir devlet olarak Türkiye, tabii ki Orta Doğu'da sınırları Sykes-Picot Anlaşması'na göre dönemin sömürgecileri olan İngiltere ve Fransa tarafından çizilmiş diğer devletlere oranla daha farklı bir kimlik taşıyor Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisinde. Bu her zaman da böyle oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'a çıktığımızda Amerika Birleşik Devletleri ki Joe Biden bugünkü Amerikan başkanı o dönemin en genç senatörü olarak bu işi tezgahlamış ve Rum Yunan lobisinin adamı haline gelmişti. E, bize resmen e, silah ambargosu uyguladı.
Veya işte ilerleyen yıllarda buna benzer son olarak da işte biliyorsunuz Yunanistan'ı ikinci bir İsrail yapıyor. Karşımıza bir kuşatmanın unsuru olarak dikiyor, dikiyor ve diğer yanda da P K K ile Suriye'de işbirliği yapıyor. Şimdi e, ve bizim de hep söylediğimiz bir kelime var, bir cümle var. Biz NATO müttefikiyiz, bunu bize nasıl yaparsınız? Şimdi bugünlerde Suudi Arabistan yetkilileri de bizim gibi yakınmaya başladılar. Suudi Arabistan-Amerika ilişkileri Türkiye gibi değil. Ee, bir Amerikalı uzmanın söylediğine göre, e, onu da söyleyeyim, e, Bruce Riedel, Brookings Institute'dan e, diyor ki e, e, bu bir eşitlerin ilişkisi değildir diyor Suudi Arabistan ve Amerika ilişkisi. Ona göre davranmak lazım diyor. Konuya niye buradan giriyorum? Belki izlememiş olanlarınız vardır. Net olarak aktarayım. Geçtiğimiz hafta yapılan OPEC artı toplantısı. Bu OPEC artı şu. OPEC var, OPEC üyeleri var. Bir de OPEC artı var, o da Rusya'nın katıldığı. Artı o, Rus. Ee, ve e, OPEC artının eş başkanlığını Suudi Arabistan'la Rusya yapıyor. İşte bu OPEC artı toplantısı öncesinde ifade edilene göre Amerikan yönetimi Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne çok ağır baskı uygulamış. Demiş ki sakın ola ki petrol fiyatlarını yükseltecek bir karar almayın. Çünkü bu petrol fiyatlarını yükseltecek karar, bırakın Batı ekonomisini şu yapar bu yaparı, Rusya'ya fazla para kazandırır ve Rusya'nın Ukrayna Savaşı için finansman olur. O yüzden bunu durdurun demiş. Sen misin bunu diyen? <laughs> OPEC Plus'tan petrol fiyatlarını yükseltecek karar çıktı. Ne dediler? E, kotaları iki milyon varil günlük olarak e, azaltma kararı aldılar. Ve bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri ayağa kalktı. E, Amerika'nın, Amerikan Başkanı'nın güvenlikten sorumlu sözcüsü John Kirby bu olayın büyük bir şaşkınlıkla karşılandığını Amerikan yönetimi tarafından ve Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri'nin ne kadar kısa vadeli düşünen e, devletler olduğunu gösterdiğini falan söyledi. E, çok sert açıklamalar yaptı. Hatta Biden bir konuşmasında dedi ki Suudiler bu yaptıklarını, yani arkamızdan dolanıp e, Amerikalılarla iş yapmanın ne olduğunu, bedelini bir yakında görecekler dedi. Zaten e, Joe Biden, e, Suudi Arabistan'ın başbakanlık makamına da oturan Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'dan nefret ediyor. iki bin yirmi bir yılında biliyorsunuz C I A tarafından verilen raporlar çerçevesinde ülkemiz topraklarında katledilmiş ve cesedi yok edilmiş olan e, Suudi e, muhalif yazar, Washington Post yazarı Cemal Kaşıkçı'nın cinayetinin düzenleyici ve azmettiricisinin M B S olduğunu ifade etmişti. Fakat sonra kendisinden bekleneni yapmadı ve e, o M B S'ye karşı veya Suudi Arabistan'a karşı bir e, yaptırım uygulamadı. İşte bugünlerde de onun cezasını çekiyor zaten. Geçelim. Şimdi e, durum bu vaziyete gelince e, Bob Menendez var, biliyorsunuz Türkiye karşıtı bir adam ama çok sağlam bir yeri var Amerikan Kongresi'nde. Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı ve <laughs> Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı'nın Amerikan savunma sanayinin, Pentagon'un onayıyla Amerikan savunma sanayinin üçün, ikinci ülkelere e, silah satışını veto etme yetkisi var. Mesela bu veto yetkisini hep söylüyor, yapacaktı. F on altılar konusunda kullanacak. Türkiye'ye F on altı verilmesini önleyecek. Ama Bob Menendez bir daha çıktı, dedi ki e, Türkiye gibi Suudi Arabistan'a da artık e, vida bile verilmemeli. Çünkü e, Suudiler e, Putin'in adamı oldular. Bize karşı politika geliştiriyorlar. Ben bu satışları da, yani Amerikan Kongresi'nden gelecek olan silah satışlarını veto edeceğim dedi. Tabii bu Suudi Arabistan'da çok ciddi bir e, problem yarattı. Çünkü Suudi Arabistan gerçekten e, Amerikalı uzmanların dediği gibi, yani e, Amerika'nın mı daha çok Suudi Arabistan'a ihtiyacı var yoksa Suudi Arabistan'ın mı daha çok Amerika'ya ihtiyacı var? Tabii ki e, kağıt üstünde bile gördüğünüz zaman Suudi Arabistan çok ciddi güvenlik sorunları yaşayan zayıf bir devlet. Amerika Birleşik Devletleri'nden almış olduğu silahların kullanılamadığını nerede anladık? iki bin on beş yılından bu yana İran desteğindeki Husilere karşı Yemen'de resmen savaşa girdiler ve kazanamadılar. Yani kendi topraklarının yanı başındaki bir devlette savaşa giriyorsun. E, o devletin ayrılıkçı grubunu, Husileri e, İran destekliyor ve başarılı olamıyorsun. O zaman niye aldın o kadar silah diye sorarlar. Niye alıyor? Çünkü e, silah alımı bu tür ülkeler için, petrol ülkeleri için bir tür güvenlik şemsiyesini kurmuş olan uluslara vergi borcu.
Yani mesela Suudi Arabistan'ın e, silah alımlarının yüzde yetmişini Amerika Birleşik Devletleri'nden yapıyor. Geri kalan yüzde otuzunu da İngiltere ve Fransa ile bölüştürüyor. Çünkü bu üç devlet olmasa Suudi Arabistan diye bir devlet kalmayacak ortada. Onun için söylüyorum. Ve e, şu anda da mesela yüz milyar dolarlık kontratları var savunma sanayi alımında şeyin e, Suudi Arabistan'ın. Şu anda ortalık yıkılıyor. E, Amerikan Kongresi'ndeki demokrat kanat gerçek anlamıyla diyor ki ya yapmayalım biz bunlara artık böyle destek vermeyelim. Bunlar zaten kendi topraklarında insan hakları yok, demokrasi yok, hiçbir şey yok. Etrafta adam öldürüyorlar, bir de Putin'le işbirliği yapıyorlar. Bize ne diyor? Şimdi gördüğüm kadarıyla Amerika'nın gerçekten Körfez ülkelerine dönük yirminci yüzyılda zirve yapmış güvenlik garantörlüğü eriyor giderek. Çünkü Amerika'nın ilgi alanı değişti. Yani e, bir yanı Çin, Pasifik, öbür yanı Avrupa ve Rusya sorunu. Şimdi bu iki sorunla boğuşurken bir de İran Suudi Arabistan'a füze yolladı mı, yollamadı mı bunun pek umurunda değil. Ayrıca eskiden tabii ki Batı ekonomileri ve Amerika'da dahil Körfez'den gelecek petrole bağlıydılar. Şimdi o bağlılık da kalmamış durumda. Yani bir nevi Washington ve diğer müttefikleri diyor ki bu Suudilere, Birleşik Arap, siz kendi başınızasınız, ne yaparsanız yapabilirsiniz. Şimdi Çin'in oraya, çünkü Rusya kilitlenince Ukrayna'da, Çin'in oraya girme çabaları var. Amerika buna izin verir mi, vermez mi? O ayrı bir tartışma konusu, o da ayrı bir video meselesidir. Fakat Amerikalıların son e, Suudilerle yapacakları hava savunma sistemi ve füze sistemlerinin entegrasyonu toplantısını tek taraflı olarak iptal ettikleri duyuruldu. Buna karşılık yirmi beş Ekim'de Riyad'da yapılacak Suudi Arabistan'ın e, geleceğin yatırımları zirvesi veya toplantısı, diğer adıyla çöldeki Davos toplantısına Amerikan hükümetinin davet edilmediği ifade ediliyor. Şimdi tabii bu e, güvenlik şemsiyesi sorunları e, ciddi bir mesele ve e, anladığım kadarıyla Batı e, ve özellikle Amerikan yönetimi Körfez ülkeleri diye adlandırdığımız oligarşik e, eşitlikten uzak ve biraz da orta çağ kimliği taşıyan Arap kapitalizmine karşı da bir geri, bir önlemler paketi geliştirmeye çalışıyor. Ve bu önlemler paketinin en önemli bölümü de galiba silah alımında veya silah satışında bazı yeni uygulamaların öne çıkacağı yönünde. Türkiye bundan faydalanabilir mi? Büyük bir olasılıkla e, özellikle SİHA ve İHA teknolojileri, ayrıca üretmekte olduğumuz füze sistemleri gibi konularla Türkiye e, Batılıların boşaltacağı alanları doldurmaya müsait e, Çin'le beraber en güçlü aday e, olarak gözüküyor. Bu Türk Milli Savunma Sanayi'nin e, yeni bir atak yapması anlamına gelir mi? Bence gelebilir. Bütün bunları tabii ki Batı'nın Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne nasıl davranacağına bağlı olarak göreceğiz. Belki de e, Türkiye'nin e, savunma sanayi açısından hem güçlü bir yatırım parası hem de güçlü bir satış pazarı doğabilir diye düşünüyorum. E, ve bunun da çok uzun bir zaman almayacağını da tahmin ediyorum. Hoşça kalın efendim.